Z Haber'den herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün Çaycuma'da sokağın nabzını tutuyoruz.
Hazır mıyız? Çaycuma.
Bir günlüğüne belediye başkanı olsam köpekleri toplardım. Tamam.
Çaycuma'da belediye başkanı olsanız siz ne yapardınız? Eksiklik var mı Çaycuma'da?
Allah ne biçim eksiklik, ben anlamadım ki eksik ne, ne eksikliği?
Vallahi buranın eksikliği kalmamış, fazlası var.
Çaycuma'da belediye başkanı olsaydım Bülent Kantarcı'nın yaptıklarını yapardım. Geçmiştekine bakıyorsun, e şimdi bir de buna bakıyorsun, bu daha, daha düzgün yapıyor yani.
Ya hiçbir şey yapamam, ne yapacağım?
Belediye başkanı olsanız ne değiştirdiniz? Eksiklik var mı sizce? Gençler.
Şunları burada koymam. İnsana yardım ederdim ya. Evsizlere, baksana. Mesela yani herkese iş imkanı sunardım mesela. Elimden geldiği kadar, bu kadar ya.
Ben de fakirlere veririm. Ey dört melek! Ya siz ne kadar iyi insanlarsınız ya.
Çaycuma'da başkanımız çalıştığı için bir şey diyemeyeceğiz yani, her şeyimiz tam.
Her şeyi değiştiririm. Elimden geleni yaparım.
Mesela örnek verir misiniz?
Her tarafı güzelleştiririm.
Memnun değil misiniz?
Memnunum.
Hadi hepiniz silahlanın, geliyoruz.
Bir günlük bütün suçlar serbest. Film gibi. Ben ne yapardım?
O zaman alkol fiyatlarını düşürürdüm.
Tamam.
O bir ihtiyaç.
Tamam. Evet.
Dünden bugüne Çaycuma'nın geldiği yer belli. Güzel gelişimler var. Eksikler her yerde oluyor ama başkanımıza güveniyoruz. Daha güzel katkı sağlayacağını, daha güzel şeyler yapacağına eminiz.
Bülent Kantarcı ne yapıyorsa aynı yoldan devam ediyoruz.
Evet, daha da artacak.
Parti bazında konuşmayacağım. Yani ben e, Kantarcı Bey'in e, siyasi görüşünün tam tersi, aksineyim. Ama siyasi ideolojisinden aynısı olmama, olmamama
Konuş artık.
rağmen çok başarılı bir e, belediye başkanı.
Belediye başkanı olsanız Çaycuma'ya ne yapardınız? Yani eksiklikler var mı sizce?
O, o beni aşıyor şey. Eksiklik yok.
Bir dakika teyze, dur geliyoruz.
Uçuyor, uçuyor. Uçuyor her şey gökyüzünde. Bir kilo şey alma vakti yok adamın. Bir mil, bin lira parayla gitti, bir milyon parayla. iki yüz liracık götüremedim geri. Her şey uçuyor. Ateş bahasında. Emekliler, emekliler denize bari döksünler emeklileri.
Roman oynuyoruz.
Ha.